Küçükken ilk oynadığım oyunlardan biri olan Underground 2'de çok fazla araba modifiye eder, çok fazla hız yapar, arabaya ses sistemleri dizer, yarış arabası modifiyeleri yapardım. Bu bende bir hayal olarak kalmış. İleride bir araba sahibi olursak buna yapmak istemişim ve nasip oldu. Body kit'le, jantlarla, yarasa kapak aynalarla başladığımız bu macerada farlara kadar bir yolculuğumuz oldu. Güzel oldu. En son farlarda Atölye Semih'e gittiğimizde orada Sinan abim sağ olsun bir ses sistemci önerdi. Bilmezdim bu kadar benim için değerli olacağını. KA Sound'u Ömer abiyi önerdi bana ve 3 senedir uğraştığım ses sisteminde mutlu sona vardık.
Uzun bir hikayeden sonra ses sisteminde mutlu sona ulaştım diyebilirim. Baktığınız zaman tabii ki de yapılabilecek daha çok şey var. Ömer abimin de dediği gibi bu işin sonu yok arkadaşlar. Yani bu işte yapacaklarınızın sınırı yok. Tamamen paranız olduğu kadar yükseltebiliyor, güçlendirebiliyorsunuz. Ben de uzun zamandır istediğim bir şeyleri hani güzel, net, tatmin edecek bir ses almak için bayağıdır zaman zaman aralıklarla ses sistemine yoğunlaştım. Bunu ilk 3 sene önce yaptım. 3 sene önce yaptırdığım ses sisteminde bas kolonları bastırıyordu. Şöyle birkaç kesit de koyacağım çünkü her yaptırdıktan sonra dinleme fırsatım ve bu şekilde kayda alma fırsatım oldu.
Ve 24'lük yorgunsun, git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Stok halini buraya koyuyorum.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar.
Daha sonra hoparlör güçlendirmesi yaptık. Onu da buraya koyuyorum.
Düşmez kalkmaz bir Allah, aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma.
İhtiyacı var ruhumun sevgine, ihtiyacı var ey, ihtiyacı var ey. Şu gençlik ömrümün bir çare.
Hepsini peş peşe alıp şu anda da mevcut ses sistemini sizlere dinleteceğim. En son Ömer abiye KA Sound'a gittim. Şurada normalde Accent Blue'larda tweeter'lar yok. O kadar güzel yerleştirmiş ki sanki arabanın orijinal parçası gibi. En sevdiğim şey bu oldu. Ve içeride gerçekten akustik bir ses var. Usta işi dokunuşlar yapılmış, o hissediliyor. Allah eline emeğine sağlık. Allah razı olsun. Ne taktı, ne yaptı ben detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Ama içinize ses sistemi yaptırmak isteyenler varsa gönlü rahat bir şekilde Ömer abiyle iletişime geçebilir. Bağcılar'a yakınsanız gidip ziyaret edebilir, yüz yüze konuşabilirsiniz. Gerçekten hiç kafanızda soru işareti olmadan gidin görüşün derim. Belki fiyat sizlere pahalı gelebilir ama bu devirde biliyorsunuz hiçbir şey ucuz değil. İşini severek yapıyor, keyifle yapıyor. 3 ya da 4 defa yüz yüze görüştük Ömer abiyle. Abi kardeş gibi aramızdaki samimiyet. Bana hissettirdiği, bana verdiği o sıcaklık o yani. Ben normalde insanlara karşı, ilk defa görüştüğüm, tanıdığım kişilere karşı çekingen bir insanımdır. Ömer abi de böyle bir sorun yaşamadım. Reklam videosu gibi gözüküyor ama vallahi reklam değil ya. Tamamen benim içimden gelenleri söylüyorum size. Neyse gelin biraz da burada son halini
Bu sistemde ben istem dışı matem yaşarken isteler Adem'de benim irademde güç dirayet sag olsunlar hepsi sakız emanet. Eski bıçaklar yeni kesikler atmaya devam ede dursun olsun.
Şu şarkıyı da açıp Ömer abi bu videoyu izlersen sana armağan etmek istiyorum abi. Bütün test videolarının çoğunda bu şarkıyla beraber test yapıyorlar. Dinleti yapıyorlar diyeyim daha doğrusu. Test değil. Sana gelsin abi.
Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olur.
Biraz da yabancılardan gidelim.
Hey girl, this your song. Let's see that badonka don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back, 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 back it up and you drop it down low. When you pick, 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 pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack, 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 stack it up, and I'm spending it all. When I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley.
شبكني الهوى يا عيني على الهوى، شبكني الهوى يا عيني على الهوى، وياك يا جميل.
شبكني الهوى وياك يا جميل، والقلب انكوى والبخت قليل.
شبكني الهوى وياك يا جميل، القلب انكوى والبخت قليل.
Bu videoda telif yiyeceğiz ama bunun için değer.
Yine düşüyorum en dibe. Yine düşüyorum en dibe. Kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama. Ben kaç defa denedim. Düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama. Ben kaç defa denedim. Düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim.
Sen bir savaşsın evet ve ben hiç kavgadan kaçmadım. Aslına bakarsan bunlar benim en güzel yaşlarım. 4 gün olmuş bugün ben hala hiçbir şey yememişim. Zorla yemek yedirdiler bugün arkadaşları. Kaybettim bak akıl sağlığımı. Kaybettim ellerimden benim sandığımı. Bana hasta deyip duruyordun, haklıymışsın evet. Şimdi hatırlattın bana kime şiir yazdığımı. Her gece kurup durdum niye oldum niye. Her yolu denedim o güzel yüzün gülsün diye. Tehlike hissedersem her zaman önünde yürürüm. Çünkü eğer bir şey olursa da bana olsun diye. Mutlu zannettiniz kolpadan gülenler. Kalan aklı kimse sormuyor gidenler. Zehirli bir güle ben aşık oldum. Bana acımadı öldürdü dikenler.
Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama. Ben kaç defa denedim. Düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim. Söz geçiremem kendime. Biliyorsun senin tek lafına köleyim. Beni biraz anlasan ya da hiç anlama. Ben kaç defa denedim. Düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime geleyim.
Grand Hustle Pimp, Big Cheddar Nights, Big Money Roll, Trap Music 2003, TIP. That's right. Rubber Band Man. I just put the XL on 24 pimp. Right to this here. I say we get come on. Money rolls, cars and clothes. That's all my partners know. Burning dro on 24. That's how my partners roll. Money rolls, cars and clothes. That's all my partners know. Burning dro on 24. That's how my partners roll. Drop top Chevy with the roof wide open. My partners looking at me to see if my eyes open. 'Cause I've been drinking and I've been smoking and flying down 285, but I'm focused. 454 SS, I race potions. White leather seats as fresh as Alpha. I say I'm doing about 100, but the track still bumping. Number 8 on NWA, straight out of Compton. Pull up in your apartment, sitting on 20 somethings, and the dope boys hollering what's happening. The kid running in, the click start dabbing, and the broad start choosing. And the cars rip hard, but the rims keep moving. Buy onion the good and throw the deuce. I ain't Hollywood, I come from the hood, I'm used to it. If your rear view shaking and your seats vibrating, 24 inch I got the Chevrolet skate making money rolls, cars and clothes. That's all my partners know. Burning dro on 24. That's how my partners cars and clothes.
Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
That's all my partners know. Burning dro on 24.
Buradan tekrardan KA Son'da Ömer abime, kardeşi Yusuf'a çok teşekkür ederim.
That's how my partners roll.
Beni mutlu ettiniz. Allah da sizlerin mutluluğunuzu eksik etmesin. Allah'a emanet olun. Sizler de gidip onların da kanallarına bakmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edin. Hoşçakalın.
İhtiyacı var, ihtiyacı var. Ruhumun sevgine ihtiyacı var.
Ruhumun sevgine ihtiyacı var.
İhtiyacı var ey, şu gençlik ömrümün bir çare.
Neyse benden bu kadar. Site içi rahatsızlık vermeyeyim. İnşallah kayıt kapanmamıştır ya. Ha, kapanmamış. Adamsın lan kayıt.
Nasıl?
Cicidenin çeşmesi şıldır şıldır akıyor.
Ya Emin'i boş ver. Nasıl?
Cicidenin çeşmesi şıldır şıldır akıyor.
Ses daha güzel. Ses daha güzel.
Koy ver beni bey amca da kızlar yoluma bakıyor. Kızlar yoluma bakıyor. Koy ver beni bey amca da kızlar yoluma bakıyor. Kızlar.